Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Ne yapıyoruz bakalım bugün Emir Buğra?
Arabaları böyle vuş diye kaydıracağız.
Bu yeni yolumuzdan arabaları kaydırıyoruz, top havuzuna atıyoruz değil mi? Hadi başlayalım bakalım.
Evet.
Gönder gelsin anneciğim.
Açalım.
Hop! Kamyonumuz top havuzuna düştü. Sıra hangisinde olsun bakalım, bir tane araba seçsin Emir Buğra.
Sığ.
Bir tane tır geliyor. O da top havuzuna düştü. Bakalım Emir Buğra şimdi.
Kutulu araba.
Evet, bir tane kamyon seçti. Gelsin bakalım. Emir Buğra itfaiye arabalarını yarıştıracakmış. Hop! Büyük itfaiye arabası kazandı ama küçük itfaiye arabası kaybetti. Şimdi de iki tane polis arabası yarıştırıyoruz. Hop! İkisi de aynı anda geldi. Şimdi de iki tane canavar kamyon gönderiyoruz. Bakalım hangisi kazanacakmış. Renkli olan kazandı. Şimdi de iki tane kepçe gönderiyoruz. Bakalım hop! Sarı olan kepçe kazandı.
Polis arabası gönderdi.
Hop! Sarı kaza yaptı Emir Buğra. Gri kazandı o zaman değil mi anneciğim?
Evet. Bir tane geliyor.
İtfaiye arabası geliyor. Bir tanesi kazandı, merdivenli olan kazanamadı.
Altta polis arabası geliyor.
Gelsin bakalım. Polis arabası kazandı Emir Buğra.
Traktör geliyor.
Hop! Bir tanesi döne döne gitti, kaybetti. Sarı olan traktörümüz kazandı. Ver gelsin anneciğim.
Polis tır geliyor.
Hop! Tır kazandı Emir Buğra. Bir tane kocaman kamyon, bir tane de küçük.
İki
Büyük olan kamyon kazandı.
tane kamyon geliyor.
Kırmızı olan kamyon kazandı anneciğim.
Çöp kamyonu geliyor.
Gelsin bakalım, gönder anneciğim. Hop! O da top havuzuna düştü.
Ya arkadaşlar geliyor.
Gelsin bakalım, hop. Hangisi kazandı göremedim. Çok hızlılardı anneciğim. Tayo arkadaşlarını da gönderdik. Burada da oyunumuz bitti. Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.